Türkiye karışık günlerden geçiyor. Savaş uçaklarını Rum kesimine konuşlandıran Fransa, Türkiye'nin karşısına dikilen engellerden sadece ufak bir kısmı. Yani okyanustaki küçük bir damla. Peki biz duracak mıyız? Tabii ki hayır. Çünkü artık eski Türkiye yok. Artık hakkını arayan, haksızlığa, zulme karşı duran bir Türkiye var. Zorluklara göğüs geren, güçlüye boyun eğmeyen, kendi emeğiyle kendi hakkını kazanan bir Türkiye var. Bakalım onlar Türkiye'nin karşısında durabilecekler mi? Eskiden hiçbir şeye ses çıkarmayan, daha doğrusu ses çıkarmasına müsaade edilmeyen bir Türkiye vardı. Deniz yetki alanları ihlal ediliyordu, ses çıkarmıyordu. Belki de ses çıkaracaktı fakat başını kaşıyacak vakti yoktu. Evet, başını kaşıyacak vakti yoktu çünkü başı dertten kurtulmuyordu. Birileri Türkiye'nin içindeki bazı kısımları çorba karıştırır gibi karıştırıyordu. Bölüyordu, parçalıyordu, oyuncak gibi oynuyordu. Sonra Türkiye uyandı. Haklarını aramaya başladı. Hakkı olanı almaya başladı. Maşa olmaktan çıktı. Maşalı ellere sopa vurmaya başladı. Zulüm gören Müslüman kardeşlerine sahip çıktı. Suriye'de, Irak'ta, Azerbaycan'da, Filistin'de, Libya'da zulme karşı dimdik durdu. Hakkı olanı almaya gitti. Denizler aştı. Akdeniz, Karadeniz, neresi olursa olsun durmadı. Peki sonra ne mi oldu? Bazılarının hoşuna gitmedi. Tehdit ettiler, olmadı. Gözdağı verdiler, olmadı. Ne yaparlarsa yapsınlar, olmayacak. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur sözünü tescilledi her biri. Bunlardan en keskin olanlardan biri de Fransa. Affınıza sığınarak söylemek istiyorum. Şu söz aklıma geliyor ne zaman Fransa Fransızlığını yapsa. Dünya tek bir devlet olsaydı ordusu Türklerden, fahişeleri Fransızlardan olurdu. Ne kadar doğru bir söz. Her şeyi özetler nitelikte değil mi? Fransa yaptığı ilk harekette cevabını almıştı. Şimdi de cevabını aldı. Ama akıllanmazsa daha sertleri de gelecek. Buna emin olsunlar. Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesimine verdiği desteği göstermek amacıyla savaş uçaklarını Rum kesimine konuşlandıran Fransa'ya Dışişleri Bakanlığı'ndan çok sert tepki geldi. Bakanlık Sözcüsü Aksoy, Fransa'nın bu tutumuyla bölgede tansiyonu yükselttiğini belirterek Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk'ünü dışarıda bırakmaya çalışan her girişimin hüsranla sonuçlanacağını ifade etti.
Sözcü Aksoy, Fransız askeri uçaklarının Güney Kıbrıs Rum yönetimine inmesi hakkındaki soruya yazılı yanıt verdi. Fransız askeri uçaklarının Güney Kıbrıs Rum yönetimi Yunanistan ve İtalya ile birlikte gerçekleştirilen bir tatbikat bahanesiyle Güney Kıbrıs Rum yönetimine inmesi ve bu uçakların geçici veya sürekli olarak adaya konuşlandırılmasının 1960 anlaşmalarına aykırı olduğuna işaret eden Aksoy şunları kaydetti. Kıbrıs adasının garantörü olmayan Fransa, bu tutumuyla Doğu Akdeniz'deki mevcut gerginliklerden sorumlu olan Rum-Yunan ikilisini tehlikeli bir biçimde gerginliği daha da tırmandırma yönünde teşvik etmektedir. Bir kez daha hatırlatıyoruz. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk'ünü dışarıda bırakmaya çalışan her girişim hüsranla sonuçlanacaktır. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün bu sözlerinin ardından Avrupa Birliği'nden bize sözde bir seçenek listesi sunuyor. Onlara göre Türkiye haddini mi aşıyor yoksa hakkı olmayanı mı istiyor? Yaptıklarımız hoşuna gitmeyecek tabii Avrupa Birliği. Biz sizden ne teşekkür ne de pohpohlama bekliyoruz. AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Avrupa Birliği Savunma Bakanlarının Berlin'de yaptığı gayri resmi toplantıdan sonra Almanya Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer'le basın toplantısı düzenledi. Türkiye'ye yönelik sorular üzerine açıklama yapan Borrell, geniş bir seçenek listesi olduğunu söyleyebilirim ifadelerini kullandı. Berlin'de yarın yapılacak gayri resmi AB Dışişleri Bakanları toplantısında AB Konseyi'nin kendisinden istediği seçeneklerin sunumunu yapacağını belirten Borrell, toplantıda amaç ne tür yaptırımın uygulanacağına karar vermek değil, şu anda çalışmalar hala devam ediyor. Türkiye ile ilgili değil, Belarus'la ilgili düşünülmesi gereken bazı yaptırımlar var. Burada sadece seçenek sunmanın ötesinde şu an Belarus'ta olanlarda sorumluluğu bulunan spesifik kişilere yaptırım uygulanması şeklinde hareket edeceğiz, dedi. Borrell, yarınki toplantıda Türkiye hakkında AB bakanlarına nasıl seçenekler sunacağının sorulması üzerine bunun hakkında yarınki toplantıdan sonra konuşabileceğini söyledi. Borrell, ancak geniş bir seçenek listesi olduğunu söyleyebilirim diye konuştu. Borrell, AB Savunma Bakanları toplantısında bakanların ele aldığı konular hakkında da bilgi verdi. AB olarak Mali'deki darbeyi kınadıklarını hatırlatan Borrell, şu anda önceliklerinin Batı Afrikalı Devletler Ekonomik Topluluğu'nun çözüm için yürüttüğü çabaları Mali halkının arzuları doğrultusunda desteklemek olduğunu söyledi. Borrell, Avrupa Birliği Savunma Bakanları toplantısında bakanların ele aldığı konular hakkında da bilgi verdi. AB olarak Mali'deki darbeyi kınadıklarını hatırlatan Borrell, şu anda önceliklerinin Batı Afrikalı Devletler Ekonomik Topluluğu'nun çözüm için yürüttüğü çabaları Mali halkının arzuları doğrultusunda desteklemek olduğunu söyledi. Borrell, Avrupa Birliği'nin Mali'deki misyonlarının darbe sonrasında geçici olarak durdurulduğunu belirterek, görevlilerin halen Mali'de bulunduğunu, mümkün olan en kısa sürede yeniden görevlerine başlayacaklarını dile getirdi.
Mali'de darbe yapan askeri gruba AB'nin eğitim verip vermediği sorulan Borrell, darbecilerin liderlerinin İngiltere ve ABD gibi ülkeler tarafından eğitildiğini söyledi. Orduları darbe yapsın diye desteklemiyoruz ifadesini kullanan Borrell, darbenin Mali ordusuna verdikleri eğitimle ilgisinin bulunmadığını belirtti. Libya ve İrini operasyonunu konuştuklarını belirten Borrell, İrini operasyonunun Birleşmiş Milletler yetkisi dahilinde yürütüldüğünü ve gerekli olduğunu söyledi. Borrell, Libya'da ateşkes ilan edilmesini memnuniyetle karşıladıklarını, ateşkesin devamını dilediklerini aktardı. Almanya Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer de Doğu Akdeniz'deki gerilimin düşürülmesi için çaba sarf ettiklerini söyledi. Karrenbauer, Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerginliğin düşürülmesini istediklerini belirterek, iki ülke her şeyden önce komşu ve NATO'da ortak ülkeler. Almanya olarak gerilimin hızlıca düşmesini istiyoruz, dedi. Türkiye ile Yunanistan arasında gerilimin düşeceği konusunda iyimser olduğunu vurgulayan Karrenbauer, prensipte iyimser bakıyorum. Aksi takdirde makamımın işlevini yerine getirmemiş olurum şeklinde konuştu. Karrenbauer, Savunma Bakanları toplantısında stratejik pusula üzerinde konuştuklarını ve Avrupa için tehdit olan ya da olabilecek konuları görüştüklerini ifade etti. Belarus'taki gelişmeleri de ele aldıklarına dikkat çeken Karrenbauer, orada sokağa çıkanlar özgür seçimler ve demokrasi istiyorlar, internet istiyorlar diyerek protestoculara destek verdi. Mali'de darbecilerin hızla yeniden anayasal düzene geçerek seçimlere gidilmesini sağlamasını istediklerini ifade eden Alman Savunma Bakanı, ülkede bulunan yabancı askeri misyonun nasıl ve ne şekilde devam ettirileceği üzerine görüşmelerin sürdüğünü sözlerine ekledi. Avrupa'dan sonra bir hiza da NATO'dan geldi. Stoltenberg, Doğu Akdeniz'deki sözde soruna değindi. Bir şeyi açıklığa kavuşturalım Sayın Stoltenberg. Ortada bir sorun yok. Sorunu yaratan Yunanistan. Buyurun çözün derseniz, işte o bizim en çok istediğimiz şey. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan gerilime ilişkin açıklamalarda bulundu. Bölgedeki tansiyonun düşürülmesi için taraflara diyalog çağrısında bulunan Stoltenberg, Almanya'nın arabuluculuk çalışmalarını da memnuniyetle karşıladığını ifade etti. Stoltenberg, Berlin'de yapılan Avrupa Birliği Savunma Bakanları toplantısına katıldı. Toplantı öncesinde gazetecilere açıklama yapan Stoltenberg, AB ülkelerinin bakanlarına NATO'nun Afganistan, Irak gibi ülkelerdeki faaliyetleri hakkında bilgi vereceğini aktardı. Doğu Akdeniz konusuna değinen Stoltenberg, bölgede gerilimin düşürülmesi ve diyalog yolunun kullanılması gerektiğini söyledi. Stoltenberg, Türkiye ve Yunanistan yıllardır önemli NATO müttefikleridir. İttifak ruhu ve uluslararası hukuk temelinde Doğu Akdeniz'deki durumu çözmenin bir yolunu bulmalıyız. Almanya'nın arabuluculuk çabalarını memnuniyetle karşılıyorum diye konuştu.
Ankara ve Atina ile temas halinde olduğunu aktaran Stoltenberg bir soru üzerine Akdeniz'de devam eden İrini operasyonundan önceki Avrupa Birliği'nin deniz misyonuna katkı verdiklerini, şimdiki AB misyonuna nasıl katkı vereceklerine baktıklarını ama konuyla ilgili yeni bir durum olmadığını söyledi. Belarus'taki durumu yakından izlediklerini belirten Stoltenberg, Belarus halkı kendi geleceğine karar verme hakkına sahip olmalıdır. Bütün NATO müttefikleri Belarus'un egemenliği, bağımsızlığı ve toprak bütünlüğüne saygı duymaktadır, dedi. Stoltenberg, NATO'nun bölgede askeri takviye yapmadığını vurgulayarak, Belarus'taki rejimin NATO'yu bahane ederek göstericilere baskı uygulama girişimi kesinlikle yanlıştır. Minsk'teki rejimin dikkati iç meselelerden dış konulara çekme girişimi, kendi halkına şiddet uygulamak için bahane bulma çabaları kabul edilemez ifadesini kullandı. Stoltenberg, Belarus yönetimine halkın barışçıl gösteri ve ifade özgürlüğü gibi temel haklarına saygı duyması çağrısında bulundu. Rus muhalif Alexei Navalny'in zehirlenmesine de değinen Stoltenberg, Almanya'daki doktorların Navalny'in zehirlendiğine yönelik bulgularından şüphe duymadıklarını belirtti. Navalny'in zehirlenmesi hakkında Rusya'nın şeffaf bir soruşturma başlatması gerektiğini dile getiren Stoltenberg, sorumlulardan hesap sorulmasını istedi.